Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Evet, bugün şöyle akşam videosu çekiyorum. Bu gördüğünüz güzellikler yolcu arkadaşlar. Ve harika türler. Arkadaşımız bu türleri istedi ve ona gönderim yapacağım. Evet, bana Nazlı Hanım'a göndereceğiz. Neler var? Böyle bakın, sevda ağacımız var. Kocaman böyle büyüdü. Harika. Bu böyle güllücemiz var. Güllücemiz de gerçekten yazın çok güzel oluyor ama kışın böyle yapraklarını ufalıyor, küçülüyor ve tekrar yazın eski haline geliyor ve görkemli bir şekilde büyüyor ve çok güzel oluyor. Evet, bakın burada trikolor para ağacımız var. Para ağacımız da çok güzel, böyle renkli, şahane. Evet, çok güzel. Böyle bakın. Evet. Şöyle gül kalanşomuzu da aldı arkadaşımız. O da çok güzel türlerden, harika, muhteşem, en sevdiğim türlerden birisi. Ve şöyle turuncu kalanşomuz vardı. Bunu göndereceğiz. Ve şurada bir tane de dikenler tacımız var. Bunu da arkadaşımıza göndereceğiz inşallah. Havalar soğuk ama İnşallah bunları güzelce muhafazalı bir şekilde kargolayacağız ve göndereceğiz. İnşallah sağ salim eline ulaşır ve bu güzelliklerle arkadaşımız mutlu olur inşallah. Evet. Bakın çok güzel. Hepsi birbirinden güzel gerçekten. Gittiği yere sağlık, mutluluk, huzur götürsün inşallah. Onun da saksıları böyle dolsun, taşsın, daha da fazla olsun. İnşallah böyle bakın bu güzellikleri paketleyeceğim artık. Pazartesi günü de yolcu edeceğiz inşallah. Böyle bakın.